Merhaba canım kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım. Mükemmel bir videoyla yine karşınızdayım. Dragon Mania efsaneleri çekiyoruz yine arkadaşlar. Seriye bağladık ve bırakamıyoruz. İnanın bırakamıyoruz ve Dragon Mania'da gelişmeye devam ki ediyoruz. İşte arkadaşlar köyümüze biraz e, yükseltmeye çalıştım. Bu arada bunları toplarken sizden ricam küçücük bir abone olursanız beni motive ediyor gerçekten daha fazla Dragon Mania videoları için arkadaşlar. Lütfen zaten ücretsiz abone tuşuna basın diyorum ve işte buradan hepsini toparlıyorum ve yerleşimlerini yükselttim arkadaşlar. Daha fazla altın kasabilmek için biraz para harcadım. üç milyona kadar altınım vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz para harcadım ama olsun, bunlar değer. Çünkü e, yükselttim biraz e, köyümü ve şimdi yirmi beşinci seviyeye geçeceğiz bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaştan yavaştan şimdi bunları toparlayalım. dört bin altın geliyor. Hepsini toparlıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada mükemmel gelişime devam diyoruz. Biliyorsunuz zaten şimdi bugün yine bir tane ejderimi çıkaracağım. E, yumurtlatma var. Sonra biraz yorum okuma var. Bugün yine güzel güzel şeyler var. Neyse biz toparlayalım bakalım. Buradan aa işte yirmi beşinci seviyeye de ulaştık <laughs> o oyunda. Mükemmel mükemmel. İşte bak bir klan kat, bir klana katıl. Aa, kilidi açıldı diyor. Boşluk kilidi. Bak bunların kilitleri açılmış arkadaşlar. Hepsinin ödüllerini alıyorum. Oy oy oy. Devam etmek için dokun. Boşluk elementi. Yes be. Bir tane yumurtlat diyor. Boşluk elementi kilidi açıldı. Yeah arkadaşlar. Şimdi bunları da yumurtlatabiliriz. Bunları bastık mı? Hemen kuluçkahane dolu diyor. Bunları da yumurtlatabiliriz. Bakalım arkadaşlar yirmi beşinci seviyede klan kaleleri şimdi açık. Ejder eğitmenleri birleşin. İttifak oluşturup diyor. Arkadaşlar şimdi git demeyeceğim. Onu bir sonraki videoya saklayacağım tabii ki. Tabii ki sizden ricam. Şimdi ben çok çelişkide kaldım arkadaşlar. Ee, sizlere sormak istiyorum. Ya şimdi bu klanı açarsak biz e, sadece elli kişi katılıyormuş bildiğim kadarıyla, bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz. Bana bunun açıklamasını yaparsanız, şimdi elli kişi katılırsa diğer arkadaşlarımıza ee, ne yapacağız? <laughs> Çünkü gerçekten çok üzülürüm. Yani bir başkasını da klandan da atmak istemem. Ya çok kafam karışık şu an, açalım mı açmalım mı diye çok düşünceliyim. Lütfen bana yorumlarda belirtirseniz abi klanı aç veya açma diye. Ee, en azından kafamda bir düşünce olur diyorum. Şimdi buradan yiyeceklerimizi de toparlayalım yavaştan. Evet, ürünlerimizi de aldık. Bakalım burada da e, ödüllerimizi de yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar şu klan konusunda kafam baya bir karışık. Hatta bir arkadaşımız Smile abi benim kat klanıma katıl demişti. E, ondan hariç e, Mete de dedi benim klanıma katıl diye. Ama arkadaşlar işte öyle olmuyor maalesef. Hani Açarsak da kendi klanımızı açarız. Ama işte arkadaşlarımız da gerçekten hani üzüleceğim başkası katılmazsa. elli kişi gerçekten çok az. Gerçekten elli kişi mi? Öncelikle bana bunun bilgisini verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi ben buradan tabii ki e, günlük işlerimi tamamlarken sizlerle de böyle bir sohbet etmiş olalım. Şimdi bakalım, kuluçka hanemde yumurtam var, onu çatlatacağım. Diğeri de var biliyorsunuz, bugün geliyor, gelmekte olan diyoruz. İşte çok sevdiğim, en çok sevdiğim aga be. Ay işte arkadaşlar şu yumurtanın efsaneliğine bir bakın. Bakın arkadaşlar, gerçekten altından çok güzel bir yumurta. Ah arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım şu an. Çok heyecanlıyım. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar. Bakalım. İşte Mau Ejder. Mau Ejder ya. Gerçekten çok istedim bunu. Çok tatlı. Küçük hali de çok tatlımış. Arkadaşlar yerleştirelim seni direkt. Burayı yerleştireceğim. Canım ejderim benim. Mau ejderi çıkardık ya arkadaşlar. Gelsin bakalım, hemen de geldi. Naz da yapmadı. Çok iyi ya. Hemen beslemeye geçeceğim. Git besle bakalım, Mau ejderi sevelim. Aa, çok iyi ya arkadaşlar ya. Bakın ya, böyle çok tatlı ve şirin bir ejder yapmışlar. Bilmiyorum, sizin en sevdiğiniz ejderi, favori ejderinizi lütfen yorumlara yazar mısınız? Merak ediyorum. Benim şu an favori ejderim gerçekten şu Mau ejder oldu. Şöyle bir yürüsün bakayım ya. <laughs> Çok iyi. Şimdi büyüyünce biraz daha böyle elit bir ejdere dönüşüyor. Bu küçükken böyle. Haydi bakalım ye dostum ye. Haydi buradan şu an besleyelim onu. Çatır çutur yara püşkür. İşte Mau ejder. Hem böyle tatlı hem böyle efsanevi. Çok güzel bir ejder ya. Çok iyi çok iyi. Bravo, al. Al al al. onuncu seviye gelsin. Mau ejderim. Hatta bunu daha fazla çıkartabiliyorsak daha fazla yükselteceğim. Bununla savaşmak istiyorum. Bakalım ama zannetmiyorum. Bu bazı şimşek yerleşimi falan isteyecek muhtemelen. Bakalım ne isteyecek. onuncu seviyeden sonra al bakalım yesin. E işte toprak tapınağı, gölge tapınağı, enerji tapınağı. Bunlar bende yok. Mesela satın al dediğimde ee, gölge tapınağı kırk dördüncü kilitli açılıyor arkadaşlar. <laughs> Bunu koleksiyon olarak tutacağım savaşa. Mau ejderimi sokmayacağım. Güzel ejder gerçekten onuncu seviyede ama yapacak bir şey yok diyorum. Savaşa giremeyecek muhtemelen. Bakalım arkadaşlar, şimdi Mau ejderimizi de çıkardığımıza göre şimdi buradaki dünkü bir eşleştirme yapmıştım ve o da maalesef maalesef e, <laughs> ejderimiz e, çıkmadı. Bunun on dokuz dakikası varmış. Bunu bir sonraki videoda açacağım muhtemelen. Ama şimdi bunu bir geçelim. Şuradaki ejderi e, arkadaşlar. Ondan sonra duruma göre yine bir çiftleştirme yaparız diyorum. Hadi bakalım, let's go. Şimdi arkadaşlar hemen şuradaki ejderimizi çatlatalım. Hemen satacağız çünkü bunu diyorum. Neydi ka- kanaya, <laughs> kaynayan ejder? Evet, bunu bir satalım. dört yüz altına var zaten. Şimdi arkadaşlar İnimiz boşaldı biliyorsunuz, çiftleştirme inimiz ve şimdi bir tane çiftleştirme yapacağım. Emrullah bana bir öneride bulunmuştu. Şöyle size de ekrana bir yansıtayım. Ne demiş kardeşimiz bizim? Abi ne zaman çiftleştireceksin U V ejder ve su ejderi? Bayağıdır beri yazıyor Emrullah. Evet kardeşim doğru. Sana söz vermiştik. Bunu da bir çiftleştirelim. Bakalım bakalım. Eğer o sonuçlar düşükse yapmayacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar. Eğer yüksekse yapacağım diyorum. Şimdi buradan tekrardan ek-, oyun ekranımıza geldik mi? Şimdi buradan çiftleştirme diyelim. Ne demişti? U V ejder. Bakalım U V ejder gelsin. Burada nerede U V'miz bizim? U V ejder. Ha, şurada en alttamış. U V ejder ve ne demişin kardeşim? Su ejderi. Su. U V ve su. Çiftleştirelim bakalım. Ne çıkacak o sonuçlar? İki tane var. Bakalım. Aga be! <laughs> Emrullah. Ya bayılıyorum senin bu çiftleştirme stratejilerine. Harbiden yani hiç olası yani sonuç bırakmıyorsun bana. Hani arada hiç kalmıyorum. Çok güzel ya. Direktman bir tane daha yumurtamız olacak arkadaşlar. Aga be, inşallah bu çıkar diyorum. Bunu da bilmiyorum. Bakalım direkt yumurtalı yumurtlatıyoruz. Emrullah'a buradan binlerce kez teşekkürler ediyorum kardeşim. Bizimle birlikte olduğun için teşekkürler kardeşim. Güzel bir sonuç arkadaşlar. Olası sonuçları bakıyor, baktık ve yavrulatıyoruz. İşte üç, iki, bir ve yavrulat bakalım hangi ejder çıkacak. Hangisi? İşte istediğim ejder. <laughs> İstediğim yumurta arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. İsmini de bilmiyorum yumurtanın. Valla dokuz saati varmış. Çok güzel. dokuz saat sonra zaten kuluçka hanemde boşalacak. Bakalım arkadaşlar, mükemmel yerleştirme yapacağım. Yarınki videomda belki açarım. Mükemmel bir sonuç oldu arkadaşlar. Harbiden çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gelelim bakalım olayımıza. Şimdi ben bu fili biraz güçlendireceğim arkadaşlar. Artık biraz tıklaşmaya başladım oyunda. otuzuncu seviyeye kadar besledim, artık olur diye tahmin ediyorum. Evet, filimiz de otuzuncu seviyeye kadar yükselteceğim arkadaşlar. Şimdi bunları hemen filimi yedirelim. Fil biraz ağır ilerliyor. <laughs> O yüzden atmam lazım. Biraz para harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Şey, e, akademiyi de büyütmemiz lazım. Akademiyi de güçlendirmemiz lazım. E, bir de size söz vermiştim. Şu gençlik çeşmesini almam lazım arkadaşlar. Bayağı bir paraya ihtiyacım var. E, sağ taraftaki adayı açmıştım biliyorsunuz. Onu da şimdi biraz temizliğini yaptım. Hani gönderdim doğrusu. Onları da bir toparlayacağız. Oraya da bir bakacağız. Ama gitgide gelişiyoruz. En azından filmi şöyle bir otuzuncu seviyeye getirelim arkadaşlar. Ve artık zorlanmaya gerek kalmasın. Bundan sonra zaten üçüncü seviye istiyor tapınak. Bunları da yükseltmek için beş tane ejderi yirminci seviyeye getirmek gerekiyor arkadaşlar. Güzel güzel ilerliyoruz. Olsun. Bakalım şimdi bu sağ tarafta gördüğünüz gibi baya bir <laughs> Burada temizlik işine girdim ve bayağı bir paramız da gitti. Olsun ama bunlar bize şey olarak geri dönüş geliyor. Gördüğünüz gibi şu an belki seviye bile atlarım diyorum. İnşallah ikinci seviye atlarız derken bir videoda iki seviye birden arkadaşlar. Hızlı gelişim, çok güzel ilerliyoruz. İşte max seviye üçten şey çıkıyor. Tamam, güzel. Alalım ödüllerimizi, her şeyimizi. Oy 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 oy, kırk engeli temizleme ödülde aldık arkadaşlar. Mükemmel. İşte gördüğünüz gibi bir anda yirmi beşten yirmi altıya derken mükemmel gelişim. İnşallah daha da fazla geliştiririz diyoruz. Şimdi hazır zamanı gelmişken arkadaşlar şu gençlik çeşmesini de almak istiyorum artık. Bakalım, hep söylüyordum her videoda alacağım alacağım diye. Hazır şu an paramız da var, iki milyon paramız var. Tabii ki para harcamayı çok seviyorum ama şu gençlik çeşmesi tam şu adanın ortasına bir koyalım. Bakalım o da oluşu versin. Gençlik çeşmesine de paramızı verdik. Bir de arkadaşlar şu e, akademiyi de yükselteceğim. Hazır paramız varken akademimiz de burada yükseltsin, yükselsin arkadaşlar. Çünkü elementleri güçlendirmemiz lazım diyorum. Filmimizi de otuzuncu seviyeye getirdiğimize göre. Şimdilik burada işlerimiz tamamlandı. Hemen şimdi şuradaki e, hediyelere ve mesajlara yöneliyorum. Sizden, sizler sağ olun arkadaşlar. Muhteşem hediyeler, muhteşem e, mesajlar geliyor. Ejder ustasından alalım fırtına gücü. Bunları da teker teker e, isminizi söylemek benim hoşuma gidiyor. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Büyük mafya, piston düştü. Bu kimdi? Kralım e, Pro Boss muydu? Evet, Boss'tu. Tunar sıfır dört. Bunu okuyamıyorum. Dragon Master, Umut Gezer, Çağan Reis, Ejder Ustası, Öfke Yiğit, Ejder Ustası Eymen Pro, Basilino Mustafa Pro, Ejder Ustası Dragon Storm, Ejder Ustası, bu neydi? Ejder Maceracısı, Yağız Paşa, Ejder Ustası, Öylesine, Tunay Marte, Kit Lost, bunu okuyamıyorum. Yiğit altmış bir, Opeho, Mortis, Ejder Ustası, Dragon Master, e, Mahir, gel babu, K L C yirmi bir Mahir, Sarı Kafa, Ejder Ustası, Shiro Tempest, Grandiose, Rutin arkadaşlar, Itsuri, Ejder Ustası, Ottis, Ejder Kral Arda, Ejder Ustası Emrullah, Ahmet iki bin yirmi bir, Ejder Ustası Mertcan, Ejder Ustası, Ejder Ustası Alperen, Bedo, Ejder Ustası, Master Furkan, Baki Uşağı, Skullfly arkadaşlar. Teşekkürler hepinize. Şimdi Hafız elli yedi kabul edelim. Hoş gelmiş kardeşim. Ejder Ustası'ndan öylesinden böyle aldık arkadaşlar. Yardım istiyor. İşte buradan toparlayalım. Bakalım yüz arkadaşlık puanı geliyor. Aldık. Bakalım Lasi gelmiş. Kabul edelim. Ejder Ustası bir tane daha gelmiş. Teşekkürler. Arda bir şey yollamış. Sağ olasın. Recep Pro arkadaşımız gelmiş. Ona da hoş geldin diyoruz.
Bakalım Ejder Ustası kabul ettik, gelsin. Gaga hoş gelmiş. Ve buradan da e, paslı kap açma için arkadaşlık hediyemizi kabul ettik arkadaşlar. Şimdi burada üç tane daha var. Hediye. Aa, bunları da alalım. Yüce Adal. Bunlar da yeni geldi herhalde. <laughs> Kardeşlerim. Sağ olsunlar. Hepiniz süper süper hediyeler gönderiyorsunuz ve sizin sayenizde bu kadar gelişime uğradım arkadaşlar. Burada da kodum var. doksan iki sıfır dokuz on dört F. Açıklama kısmında da mevcut diyorum arkadaşlar. Baya baya gelişim sağladık. Gördüğünüz gibi bir videoda <laughs> iki tane seviye atladık. Bu da bir başarı bence. Ee, sizce? Bakın bak arkadaşlarımız da buradan da hediyeler, destekler atıyorlar. Arkadaşlar şu hayalet harabeyi de açmak istiyorum. Harabenin kilidini bir açalım. üç yüz altmış altın verecekmişik. Yapacak bir şey yok. Verelim. Onu da açılsın. O da hazır olmasına on bir saat var. Bakalım bugün yine baya bir şeyler yaptık diyorum arkadaşlar. Her şeye göz attık ve devam ki ediyoruz. Şimdi biraz yorum okuyacağım. Ama köy ziyareti falan yapmak istemiyorum. Bayağı video uzasın istemiyorum. Veya e, savaşa da girmeyeceğim arkadaşlar. Sadece yorumlarınızı okuyacağım. Güzel mesajlarınızı bakalım. Bir sonraki videoda yine yorumlarınızı yazın. Kiralama işlemi veya köy gezintisi istiyorsanız her yeni videonun altında gördüğünüz gibi mesela bu eski bir video, yani eski dediğim bir önceki video, onun okumuyorum artık yorumlarını. Her videonun, her bir önceki videonun yorumlarını okuyorum diyorum. O yüzden her videonun altına yazarsanız isteklerinizi, o yüzden bakıyorum arkadaşlar. Fazla da lafı uzatmadan devam ediyorum. Yiğit Reçber ilk demiş. Her zaman ilk. Hoş geldin kardeşim. Her zaman ilksin kalbimizde, gönlümüzde ilksin. Bakalım burada devam ediyoruz arkadaşlar. Emrullah abi Goblin Ejder çok mu çirkin? Başlangıç fotoğrafı da gördüm de çok çirkin. Evet çok çirkin. Cadıya benzetmişler harbiden. <laughs> Bayağı bir e, yorum da yaptık, konuştuk. Bu sefer hem güç olmadı <laughs> demiş hem geç olmadı demiş P K. Mete'ye de buradan teşekkürler kardeşim. Her zaman kalbimizdesin. Gene güzel video olmuş Yiğit Reçber. Teşekkürler kardeşim. Omega harika olmuş abim. Sağ ol Omega'm. Sağ ol kardeşim benim. Emrullah Sözlü abi ne, ne zaman çiftleşeceksin demiş. Bunu zaten az önce yaptık. Mükemmel bir sonuç oldu. Alperen, Alperen sağ ol. Her videoma yorum atar. Onu da çok seviyorum. Abi hayırlısı olsun. Daha iyisini yakışır sana demiş. Her videoma atar arkadaşlar. Mu- muhteşem bir takipçi diyorum Alperen'den için. Fadime Başhemen çiftçi, çiftçi ejder ile taç yaprağı çiftleştirir misin? Bir sonraki videoda tekrardan yazarsan Fadimana Başemenci lütfen kardeşim, ona göre çiftleştirme yaparım çünkü ini dolu. Abi ben de Goblin ejder var. Emrullah Sözlü helal ki. <laughs> Bakalım Omega abi taktik. Abi ejderin yettiği kadar maç yap, ilerle, level kas, otuz beşinci level oldum diyor. Ben de ona cevap yazdım arkadaşlar. Evet öyle ama işte abonelerimi kıramıyorum.
Kiralama istiyorlar. Kiralamaya daha fazla enerji gidiyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz dedim. Arkadaşlar sizin için gerçekten hızlı bir gelişim. Ben de bilirim kendi ejderlerimi kullanmayı. Ama sizin kiralama işlemlerinizi yapmak için biriktiriyorum enerji. Sizinle güzel oynamak gerçekten, çünkü abone oyun demek, abonelerimle oynamak demek. Yani videonun e, kanalın ismi de oradan geliyor arkadaşlar. Furkan Efe Başyemenci abi on bir tane V I P'm var demiş. Aynen kardeşlerim, onu da gördüm. Emrullah da yazdı. Abi senin kutunda defonda deponda on bir tane V I P var. Onları da yavaş yavaş kullanıyorum. Sağ olun <laughs> bana söylediğiniz için, farkında bile değildim. V I P'ye bakmamıştım çünkü. Teşekkürler kardeşim. Bu, bu böyle ufak tefek detayları bana yazarsınız. Ben ona göre kendimi geliştiriyorum sizin sayenizde arkadaşlar. Abi Omega abi ejderlerin level on ikiden fazla olsun diyor. Öyle çıkması daha e, oran, oranı daha yüksek diyor. Teşekkürler bu bilgi için kardeşim. Abi köyüme bakar mısın? Düzenledim. Geliştim abi. Ka- ismim Kadir abi. Kadir, bir sonraki video tekrardan hatırlatırsan lütfen kardeşim. Gezerim. Niye gezmeyeyim tabii ki kardeşimin köyünü. İşte Bakiyuşa D M of Days. Haydi abi son level yirmi beş olacağız. İşte yirmi beş olduk, yirmi altıya bile geçtik. <laughs> Klan kuralım diyor. Arkadaşlar şu klan olayını da aramızda bir çözelim yani. Darılan olmasın, gücelen olmasın. Ben öyle istemiyorum yani. elli kişi tamam, elli kişi kesinlikle gelir ama sonra diğer arkadaşlarımız ne yapacak? Onlar da isterse başkasını da klandan atamam. Yani çok e, sıkıntılı benim için. Seviyorsun demiş abi demiş. Bakalım, ismim Kadir Av. Evet Kadir, bir sonraki videoda da dediğim gibi hatırlatırsan. Kubilay günaydın abi, benim köyümü ziyaret eder misin Ejder Ustası? Arkadaşlar şu Ejder Ustası'nı bulmak inanın çok zor. Belki yüz iki yüz tane Ejder Ustası e, arkadaşımız da mevcut. E, teşekkür ediyorum kendilerine tabii ki geldikleri için. Ama Ejder Ustası gerçekten çok zor bulunuyor. Abi deniz kaplumbağası yaparsam lütfen çok tatlı olur. Bunu anlamadım Gantres kaplumbağası, deniz kaplumbağası. Bilmiyorum, adaya mı baksaydım, onu mu demek istemiştin? Bakalım. Emrullah. Abi ben paslı su ejderi nasıl aldım hemen söylüyorum. Ben önce ateş ile su ejderi çiftleştirdim. Ama paslı su ejderi çıkmadı. Sonra ilk önce su ejder ile ateş ejderi çiftleştirdim. Yerlerini değiştirdim. Çıktı paslı su ejderi, benim dediğim gibi yap abi demiş. Yani e, ateşle suyu yerlerini değiştirmiş. O zaman paslı su ejderine sahip olmuş. Az önce Emrullah'ın da zaten çiftleştirme metodunu da gördük. Bayağı bir işe yarıyor arkadaşlar. Siz de Emrullah'ı da buradan bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Gerçekten Emrullah bu oyuna yıllarını adamış arkadaşımız ve bayağı bir şey biliyor. Bilgili kendisi. Abi bulduğum su elementi olan ejder, bulut ejder ve kar ejderi. Aynen onları da yük-, yükselteceğim kardeşim. Emrullah teşekkürler. Kronos abi merhaba, Dragon City oynamayı düşünür müsün demiş. Bunu galiba Emrullah oynamıştı. Çok beğenmemişti. Belki ileriki zamanlarda bir göz atarız. Abi köyüme gezer misin? Adım Fırtına Gücü. Bir sonraki videoda yazarsan tekrardan gezerim kardeşim. Köyümü gezebilir misin Mertcan? Tabii ki Mertcan, bir sonraki videoda tekrardan hatırlatırsan. Abi seviliyorsun Emirhan demiş. Teşekkürler Emirhan. Sen de seviliyorsun kardeşim. Abi bana istek attım.
Ne zaman kabul edersin Dragon Mania videoda çok güzel. İsteğini kabul etmişim hatta kardeşim sen bana şey bile yollamışsın, hediye bile yollamışsın, az önce gördük. Teşekkürler. Murat, Murat'a da buradan çok teşekkür ediyoruz. Her videomun altına yazıyor. Her seferinde bu yorumu gördüğünce mutlu oluyorum. Teşekkür ederim desteğin için. Murat yazdım zaten arkadaşlar. Gerçekten böyle bana böyle hissediyorum arkadaşlar. Sizin bana olan sevginizi yorumlarınızda böyle her seferinde yazdığınızda çok mutlu oluyorum gerçekten. Plazma ve su demiş Murat. Murat tabii ki bunu da yaparım. Ama yine dolu şu an. Ama Murat sen zaten yazıyorsun her zaman. Bunu yaz tekrardan kardeşim videoda. Ve illaki plazma ve suyu çiftleştiririz de, derim. Gülbahar Öz abi bir kere de ejderimi kiralar mısın? İsmim Büyük Mafya. Tabii ki ne demek arkadaşlar. Kiralarım tabii ki ama hatırlatın. Her zaman hatırlatın. Mesela bugün e, kiralama ve e, şey ada videosu çekmiyorum. Ama her zaman da olmuyor sürekli sürekli. O yüzden her videonun altına yazarsanız beni mutlu edersiniz. Baba Vortex abi klan açarsan ben de girmek istiyorum. Aynen kardeşim, inşallah bakalım. Sizden bilgi bekliyorum. Arda Aydın abi günlerde canım sıkılıyor, sıkkın demiş. O canını sıkma kardeşim. Sıkılacak bir şey yok diyorum sana. Hani e, hayat bu, devam ediyor diyorum ve eğlenmene bak, tadını çıkar kardeşim benim. Arkadaşlar benim ekler misiniz demiş. Kubilay günaydın. Bakın arkadaşlar beni ekler misiniz? Hiç arkadaşım yok. Buradan da hatırlatalım. Kubilay'ı ekleyin arkadaşlar. Arkadaşı yokmuş. D altmış sekiz otuz beş on üç. Bakalım ben Kubilay'ı eklemiş miyim? Ona bir göz atacağım. Ee, daha sonra. Abi pop art ejderi parlak ejder birleştirmesi ne olur demiş. Bakalım. Pop art ejderi ve parlak ejder. Erol Kaya. Bir sonraki de tekrardan hatırlatırsan yaparım tabii. Abi köyümü de ziyaret edebilir misin demiş Ejder Ustası. Dediğim gibi Ejder Ustaları biraz sıkıntılı oluyor Erol. Ama şunu da çözemedik ya arkadaşlar. Bilen varsa lütfen e, isim değiştirme olayını da bir çözelim ya. Bazı arkadaşlarımız da şu kalem işareti çıkmıyor. Neden acaba? Hiç fikrim yok. Abi ben e, ben de et tane Goblin ejder var. Erol Kaya'da da e, e, Goblin varmış. Abi seni çok seviyorum demiş. Ben de seni çok seviyorum kardeşim. Abi köy, köyümü gezebilir misin? Otis. Tabii ki Otis senin kiralama işlemini gerçekleştirmiştim geçen videoda biliyorsun. E, köyünde gezerim. Ama yine de hatırlatın arkadaşlar. Abi video izlemeden yazıyorum, dükkanda patronajlar alabilirsin. Oy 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 arkadaşım. Smiley e, alabilirim ama biraz şu an elmas biriktiriyorum. Belki başka bir şey lazım olur diye. Tabii ki söyleyin arkadaşlar, patron ejderi almamı istiyorsanız yazın yorumlara. Al, al, alın diyorsunuz, alırım vallahi, benim de işime gelir. Ben de patron ejder istiyorum ama ha, elmaslarımı da harcamak istemiyorum yani. İleride lazımsa patron ejder bekleyebilir.
Senin hayrına yeni Yeti ejder geliyor. O Omega'da Yeti ejderi çıkartıyormuş arkadaşlar. Mükemmel diyorum. İşte arkadaşlar son durumumuz bu. Bakalım neler yapacağız daha sonra. Yine kuluçkahanemizde yumurtalar olacaktır. Bunun dört saati var. Buradan da yeni bir kul, aslında kuluçkahanemiz boş durmasın. Şuradan da boşluk ejderini bir yumurtlatalım. Yumurtayı da boşluk ejderini de koyduk arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar buradan da bugünlük benden bu kadar diyorum. Canınızı sıkmayın. Her şeyi akışına bırakın diyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.